Nötr hattının önemi. Faz 34 elektrikten usta tavsiyesi. Elektrik tesisatlarında en çok konuşulan ama çoğu zaman önemi tam olarak bilinmeyen konulardan biri nötr hattıdır. Günlük hayatta kullandığımız prizler, lambalar, beyaz eşyalar ve elektronik cihazlar güvenli bir şekilde çalışabilmek için sadece faz hattına değil, nötr hattına da ihtiyaç duyar. Nötr hat nedir? Elektrik şebekesinde 3 temel hat bulunur. Faz, nötr ve toprak. Faz hattı enerjiyi taşır. Nötr hattı akımı devreyi tamamlamak için geri taşır. Toprak hattı ise güvenlik amaçlıdır. Kısacası nötr hattı olmadan elektrik devresi tamamlanamaz ve cihazlar düzgün çalışmaz. Peki nötr hattının eksikliği ya da kopması ne gibi sorunlar yaratır? Nötr hattının önemi çoğu zaman ancak bir arıza yaşandığında anlaşılır. Nötr hattı koptuğunda veya gevşediğinde prizlerde voltaj dengesizlikleri oluşur. Elektronik cihazlar zarar görebilir, hatta yanabilir. Lambalar normalden daha parlak ya da daha sönük yanabilir. Sigortalar atabilir ve kaçak akım rölesi devreye girebilir. Bu durumlar hem maddi kayıplara hem de ciddi güvenlik risklerine yol açar. Ustanın tavsiyesi: her daire ve iş yeri tesisatında nötr hattı mutlaka sigorta panosunda sağlam ve güvenli bağlantılarla yapılmalıdır. Kablo eklerinde gevşeklik olmamalıdır. Ortak alanlarda nötr hattı karışıklığa yol açmaması için net bir şekilde işaretlenmelidir. Ve periyodik tesisat kontrollerinde nötr hattı mutlaka kontrol edilmelidir. Sonuç olarak, nötr hattı elektrik tesisatının gizli kahramanıdır. Gözle görülmez ama tüm cihazların sağlıklı ve güvenli çalışmasını sağlar. Faz 34 Elektrik olarak İstanbul'un Avrupa ve Anadolu yakasında elektrik tesisat kontrolleri, arıza tespiti ve bakım hizmetleri sunuyoruz. Faz 34 Elektrik, güvenliğiniz için doğru adres.